Ezgi sosyal bilgiler öğretmeninin verdiği bir ödevi renkli kartonlar kullanarak yapmıştır. Bu ödevle Ezgi ekonomik faaliyetlerin ortaya çıkardığı mesleklerle ilgili aşağıda verilen tabu sosyal adını verdiği oyun kartlarını hazırlamıştır. Buna göre numaralandırılan yerlere gelmesi gereken ekonomik faaliyetler aşağıdakilerin hangisinde doğru belirtilmiştir? Şimdi balıkçı, derici, çoban, veteriner, besici. Burada tamamen hayvancılıkla ilgili. 2 fabrika işçisi, tornacı, makine mühendisi, otomobil tamircisi, kimyager. Bunlar da sanayici. Rehber, tercüman, resepsiyonist, aşçı, animatör. Bunlar da turizmle ilgilidir. Dolayısıyla da hayvancılık, sanayi, turizm doğru cevabımız B şıkkıdır. Buna göre ayıplı mal ile tüketici haklarından hangilerine sahiptir? Ayıplı mal ürünü tüketiciye teslimi anında taraflarca kararlaştırılmış olan örnek ya da modele uygun olmaması ya da objektif olarak sahip olması gereken özellikleri taşımaması nedeniyle sözleşmeye aykırı olan maldır. Bu durumda tüketicinin sahip olduğu bazı haklar bulunmaktadır. Malı satıcıya iade eder, mal için ödendiği ücreti geri alır. Malı iade etmeyip ayıp oranında satıcıdan indirim talep eder. İmkan varsa satılanın ayıpsız bir benzeriyle değiştirilmesini ister. Aşırı bir masraf gerektirmediği takdirde malın ücretsiz onarılmasını ister. 1. Ürünün bedelini alma, geri alır diyor. Hem onarım hem ücret isteme, yani ikisi birden olmaz, eledik. 3. Aynı ürünün yenisini talep etme, benzeriyle değiştirilmesi. Aşağıda verilen turistik mekanlardan hangisi doğal yollarla oluşmamıştır? Rize, Zilkale, bu insan beşeridir, yani insan yapısıdır. Ama Uzungöl, Gümüşhane Karaca Mağarası, Erzurum Tortum Şelalesi bunlar tamamen doğaldır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Buna göre doğuştan gelen rollerin özellikleri arasında ifadelerinden hangileri yer alır? Grup veya kurumlarda kişilerin üzerine düşen görevlere rol denir. Rollerin bazıları doğuştan gelirken bazıları ise sonradan kazanılır. Doğuştan gelenler seçme şansı yoktur. Evet, doğuştandır, seçemem. 2. Başarı gösterilerek elde edilir. Hayır, doğuştan olanlar bu şekilde olmaz. 3. Herhangi bir yetenek gerektirmez. Evet, doğuştandır. 4. Biyolojik özelliklerden kaynaklanır. Doğuştan olduğu için evet. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır.
Verilen öğrencilerden hangisi yeryüzü şeklini yanlış tanımlamıştır? Karalar içindeki çukurlarda birikmiş durgun su kütlelerine göl denir. Doğru. Akarsuların yataklarının aşındırarak oluşturduğu yeryüzü şekillerine vadi denir. Doğru. Çevrelerine göre alçakta kalan akarsular tarafından yarılmamış geniş düzlüklere plato denmez. Çünkü platolar çevrelerine göre alçakta değil yüksekte kalan arazilerdir. Dolayısıyla doğru cevabımız Yeşim'dir. Yani C şıkkıdır. Bu açıklamada bahsedilen teknolojik gelişmeler insan hayatına aşağıdakilerin hangisinde kolaylık sağlamıştır? Teknolojik gelişmeler sayesinde yolculuklar kolaylaşmış, mesafeler önemli ölçüde kısalmıştır. Daha önceleri otobüslerle günlerce süren yolculuklar uçak teknolojisi sayesinde yalnızca birkaç saate inmiştir. Böylece hem mesafeler kısalmış, hem bireylerin hayatı kolaylaşmış, hem de ticari ilişkiler hızlanmıştır. Tamamen ulaşımdan bahsediyor. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Buna göre sosyal ağ üzerinden aşağıdakilerden hangisinin paylaşılmaması gerekir? Sosyal ağlar bizlere arkadaşlarımızla sürekli temas halinde olabileceğimiz, beğenmediklerimizi paylaşabileceğimiz bir ortam sunuyor. Fakat sosyal ağlar kişisel bilgilerinizi, paylaşımlarınızı arkadaşlarınızla herkesin görebileceği ortamlardır. O yüzden birkaç noktaya dikkat ederek sosyal ağlarda daha güvenli durumlarda olabilirsiniz. Hangisinin paylaşılmaması gerekir? Şimdi doğa resimleri sizi çok güvensiz bir duruma sokmaz ya da komik videolar ya da ders notları, ama kimlik bilgileri kıymetlidir, önemlidir, güvenlik sorunu yaratabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. Bu parçadan hareketle yemek kültürüyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ülkemizde balıkçılığın en çok yapıldığı Karadeniz kıyılarında yemek kültürü balık çeşitlerine dayanır. Hamsi tava ve hamsili pilav bunlardan bazılarıdır. Ilıman bir iklime sahip olan ve zeytin üretimi yapan İzmir, Aydın ve Muğla gibi şehirlerimizde ise yemek kültürü zeytinyağlı sebze yemeklerine dayanır. Zeytinyağlı fasulye, enginar ve börülce bunlardan bazılarıdır. Buğday ülkemizde en çok iç bölgelerimizde yetiştirilir. Bu yüzden Ankara, Konya, Kayseri gibi illerimizde gözleme, bazlama, yufka ve mantı gibi ürünler çokça tüketilir. A. Kültürel değerler coğrafi özelliklere bağlı olarak farklılıklar gösterebilir. Yukarıda çok net örnekler vermiş. B. Türkiye'de tahıl ürünleri en çok İç Anadolu'da yetişmektedir. Şimdi evet, tahıllar İç Anadolu bölgesinde tüketilir ama en çok diye bir şey söylememiş. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır.
Arif Nihat Asya bu şiirinde aşağıdaki bağımsızlık sembollerinden hangisine vurgu yapmıştır? Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barış güvercini savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Bağımsızlık sembolümüz bayraktır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Buna göre orduyla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Ordu'da çay hasadı başladı. Ülkemizin en fazla fındık yetiştiren ili olan Ordu'nun Perşembe ilçesinde çay hasadı başladı. Konuyla ilgili açıklama yapan İl Tarım Müdürü, Ordu denince akla ilk olarak fındık gelmektedir. Ancak kentte fındığın yanında gelir getirici farklı ürünlerinde tarımı yapılmaktadır. Bunların arasında üretimi 1960'lı yıllarda başlayan çay da bulunmaktadır. Perşembe ilçemizde 5 mahallede 95 dekar alanda yılda yaklaşık 150 ton civarında çay üretimi gerçekleştirilmektedir. İlçemizde üretilen çayı her kesim sonrasında belirlenen takvime göre Çay İşletmeleri Genel Müdürlüğü kendi araçlarıyla üreticinin ve ürünün bulunduğu mevkiden teslim almaktadır dedi. Bir fındık üretimiyle tanındığı, evet fındıkta birinci.